브라보 브라보 my life 나의 인생아.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. İzninizle özete günümü aydınlatan bu beyle başlamak istiyorum. Dün gece ağrıdan uyumak benim için tam bir eziyetti. Sabaha gözlerimi hala ağrılı, huysuz ve uykulu açtım. Bilirsiniz işte kızsal sorunlar. Neyse, sonra Namjoon'un konseptinden gelen ağız sulandırıcı parçaları görünce dedim kızım bugün senin ilacın erken geldi. Jungkook'un vampir konseptinin bir üstü olamaz demiştim. Ama Namjoon yaktı kül eyledi beni. Diğer üyeler bunlardan aşağı kalmaz zaten. Şimdi söyleyin bana, bu foto kitapları alamayacağım için kaç bidon soğuk su içeyim ben? Ya da durun en iyisi boğayım kendimi de kurtulayım. Çünkü zaten bir nevi bu çocuk boğacaktı beni. Bu fotoğrafları gördüğümde çay içiyordum. Neredeyse son çayım olacaktı, boğazımda kaldı. Ne oldu diyenlere direkt telefonu çevirdim. Nasıl tarif edeyim ki bu güzelliği, değil mi? Şansıma en dertli olduğum gün Run B T S gününe denk geldi. Hiç üşenmedim, işin arasında çömdüm bir köşeye izledim. Sesi kısık, sırf o sevimli hallerini görmek için izledim. Uyumadan önce bir daha izleyeceğim. Bu iki bölümde özellikle yeni ARMY olmuş kişiler B T S'in arasındaki bağı daha iyi anlayacaklardır. Anılarından bahsettiler çünkü çokça. Biz eskiler ise geçmişi hatırlayıp duygulandık. Hobi ve J K muz olayını bilmeyen vardır. O olay Hobi'nin üyelere kızdığı tek anmış, öyle dedi kendisi. Ama üyeler onunla pek aynı fikirde değil tabii. Muz olayından kısaca bahsedeyim. İlk B T S zamanları J K meyve sepeti gelmiş fanlardan ama çocuğum doğru dürüst yiyemeden hepsini üyeler yemiş. En son Hobi'nin elinde muzu görmüş ve abisine o benim diye çıkışmış. Hobi de o an sinirlenip muzu J K'ye fırlatmış. Al al hepsini ye demiş. Ne ikisi ne de B T S bu olayı asla unutmuyor. J K deseniz verdiği tepkiden pişman olduğunu söyler hep. Evet, nerede kalmıştık? Jimin'den öğrendik ki Namjoon üzgün olduğunda ailesinin evine kaçarmış eskiden. Jimin'in yemek yemeden önce pantolonun düğmesini açtığını fark ettiniz mi? Aynı ablası. Hepsi eski yurdun orada toplandılar. Yoongi oraya gelince J K başladı det det dansı yapmaya. Bu çocuğun diline düşene Allah sabır versin. Anıları yad ettiler birlikte. Acılarına şahit olan sokaklarda gezip o meşhur parkta oturdular. Gerçekten duygusal ve eğlenceli bir bölümdü. Biraz da şok edici tabii. Run B T S devam edecek, gözümüz aydın. Üyeler bir sonraki Run B T S bölümünde ne yapmak istediklerinden bahsediyorlardı. Jimin hemen direkt dansı yapmak istediğini söyleyince donup kaldım. Namjoon da sana uyar demesin mi? Olmadı yeni şarkının klibinde direkt dansı yap, ben de bu yaşta ruhumu teslim edeyim civciv seni. J K Fly Yoga önerirken Yoongi ritmik jimnastik önerdi. O sırada bizim ayıcık da ben bacaklarımı bile esnetemiyorum diye isyan etti. Ben de Türkiye ekonomisine isyan ettim. B T S Sneakers işbirliğini biliyorsunuz. Bakın Malezya'da hazırlanan alana. Ayrıca alanda para attıktan sonra çevrilip ödül kazanılan makinede yer alıyormuş. Gel de kıskanma başka ülkeleri. Biz de ancak kedinin ciğere baktığı gibi bakarız.
Bu arada listelerde yükselmek için global bir stream savaşı başlayacak. Üç gruba ayrılıyor herkes. Gruplar bunlar. Siz de tarafınızı seçip bu savaşa katılın mutlaka. Stream savaşı yirmi yedi ve yirmi sekiz Ağustos'ta olacak. Tüm kurallar ve ayrıntılar belli olunca bunun için ayrı bir video yapacağım, merak etmeyin. Şimdi güne dair yorumlarınızı bekliyorum. Sizi morluyorum.